Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızküke eftartu. Amin.
Amin.
Şundan alayım. Şundan da alayım. Şundan alayım. Şundan da alayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi. Afiyet olsun. Vallahi bu Ramazan tas tamam oruç tutuyorum.
Daha evvel tas tamam tutmamış mıydınız paşa?
Yok hünkârım. Geçen Ramazanlarda da tas tamam oruç tutuyordum. Lakin bu Ramazan'da elimle, kolumla, gözümle, yüreğimle, bütün benliğimle oruç tutuyorum inşallah.
Maşallah, maşallah. Sakın üzülmeyiniz Zeynel Abidin Efendi. İnşallah kardeşlerimiz esaretten kurtulacaklar. Gönül huzuruyla iftarlarını yapacaklar.
Ümidimiz sizsiniz hükümdarım. Emin olun onlar da esir düştükleri için yok. Gönül rahatlığıyla iftar açabilmediklerine göre kederlidirler. İcazenizle size Gence'den bir Azerbaycan anasından gelen bir mektubu okumak isteyirem. Ben elleri gabar gabar olan bir anayam. Kilim dokuyaram. Kilimin üzerine kuşlar, ağaçlar, çiçekler düzürem. Altında kölke salan bulutlar düzürem. Kırk ildir kilim tokuyaram. Renberenk iplerim var. İlme ilme işleyir, alın terimi akıtaram.
Lakin Sultan Abdülhamit Han gibi bir kilim tokuyabilmemişem. O gece gündüz demeden kocaman Osmanlı devletini tokuyur. Nehenk devleti ilme ilme yükseldir. Bu büyük devlette kilim kimidir. Her derdiyle, her gemiyle hemdem olur. Söyle o büyük sultana, Gence'de bir anası var. Gece gündüz ona dualar okuyur.
Eyvallah.